Ah Sadık Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Çok şaşırdım, beklemiyordum hiç.
Haber vermeden geldim, kusura bakmayın. Size vermiş olduğumuz sözü tuttuk. Kardeşim de ben de şikayetimizi geri aldık. Onu bildirmek için gelmiştim.
Ay Sadık Bey, çok teşekkür ederim. Yani nasıl sevindim anlatamam size. Uzay da çok sevinecek. Ay harika bir haber bu.
Siz de bize vermiş olduğunuz sözü yerine getirirsiniz umarım.
Tabii elbette. Hani biz de Uzay hastaneden çıkar çıkmaz gideceğiz buralardan. Şu emniyetteki işte uzun sürmez umarım.
Sanmıyorum. Cezası hemen düşer.
Yani sevindim ama bir yanımda kahroluyor. Ben sizi böyle bırakıp gitmek istemezdim Sadık Bey.
Ben de böyle hayal etmemiştim ama demek ki hayırlısı böyleymiş. Elden bir şey gelmiyor.
Ben bir şey ikram etseydim size.
Yok yok, gitmem gerekiyor. Mesai devam ediyor. İşe döneceğim.
Tamam. Yolcu edeyim o zaman sizi. Sadık Bey, böyle gitmeniz hiç içime sinmiyor ama
İçiniz rahat olsun Müjgan Hanım. Üzülmeyin. Umarım her şey hayal ettiğiniz gibi olur. Çünkü siz mutlu olmayı hak ediyorsunuz.
Dur, dur, dur. Kapıyı aç.
belki bir gün yine karşılaşırız. Arada sorunlar, engeller olmadan geç gelen pırıl pırıl bir bahar gibi. Ne güzel olur değil mi?
Hoşça kalın Müjgan.
Güle güle.
Kalın sağlıcakla.
Müdürüm, karakolda işiniz erken bitmiş.
Evet, bir dilekçilik işi vardı oğlum.
Bu Uzay denen çocuk salınınca gerçekten gidecekler mi buradan?
Bir iki güne kalmaz giderler. Şimdilik tedavisi devam ediyor.
Dünürüm.
Buyurun Adnan Bey.
Ya şu beyleri meyleri bırakalım ya. Adnan de bana Sadıkçım. Bir şey diyeceğim. Seninle şöyle bir Ayvalık turu yapalım mı?
Ben Ayvalıklıyım. Ayvalık'ı da iyi bilirim. Bir tura ihtiyacım yok, sağ olun.
Bana rehberlik yaparsın o zaman üstad. Gezer dolaşırız. Sonra da bir ocakbaşı yaparız. Ha?
Mesaim devam ediyor. Kusura bakmayın.
Hadi hadi kalk kalk. Kalk kalk kalk. Kalk. Bak kalk hadi. Bak buralara kadar geldim. Geri çevirme beni lütfen. Sana bir adım atıyorum. Üzülürüm bak.
Adnan Bey, ben sizinle gelmeyeceğim. Lütfen beni zorlamayın. Hayır, lütfen.
Benim lügatımda hayır kelimesi yazmaz. Biraz dolaşalım dediysem dolaşacağız. Hadi buyurun. Ha, hava soğuk. Kabanı da al üşürsün falan.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.